Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere evet şu anda gündem olan Türkiye'nin I Q'su arkadaşlar. Kaçtı hatırlamıyorum. seksen dokuz sekiz miydi, öyle bir şeydi. Evet, bu videoda I Q'nuzu nasıl yükseltirsiniz? yedi tane yöntem söyleyeceğim arkadaşlar. yedi tane yöntem. Evet. Şimdi ekranı yansıtmak isterdim ama maalesef <laughs> şimdi beni böyle göreceksiniz. Ben büyük büyük ihtimal efektif efektif paylaşımlar yaparım. Tabii ben de direkt aklımdan söylemeyeceğim arkadaşlar. Araştırmalar yaptım. Onları size aktaracağım. Evet, yedi tane yöntemin ilki arkadaşlar. İlişkisel düşünme becerinizi geliştirin. Şimdi bu ilişkisel düşünme becerisi nedir? Nedir açıklayalım arkadaşlar. Çevremizde bulunan objeler ve insanlar arasındaki ilişkiyi anlamaktan bahsediyoruz. Örneğin neyle neyin birbirine zıt olduğunu veya kimle kimin birbirleriyle anlaşabildiklerini anlamak gibi. Aynı zamanda ilişkisel düşünme becerileri algı ve dikkatin gelişmesine de yardımcı olur. Evet, ikinci konu, dil kullanımı zenginleştirin. Kitap okuyarak kelime hazneni geliştirebilirsiniz. Araştırmalar konuşulan dilin zenginliklerini bilmenin ve geniş bir kelime haznesine sahip olmanın gün içinde yapılan işlerdeki farkındalığı arttırdığını ortaya koydu. Evet, bilmediğiniz kelimeleri de ya kitaplar okuyorsunuz arkadaşlar, karşınıza bilmediğiniz kelime çıkıyor. Hemen bu neymiş de geçmeyin. Direkt bakın neymiş bu? Ha tamam. Bazı e, bazı kitaplarda şöyle bir şey var. Mesela bilmediğiniz bir kavram geçiyorsa e, kitap sayfası altında nedir diye aslında yazıyor. Kimileri de yazmıyor arkadaşlar. Bilmiyorum, genel genel anlamda sanki sanırım yazıyordu ya. Ama siz gene bakın arkadaşlar. Yazmıyorsa direkt araştırın yani. Evet, ikincisi. Biz iki mi? Bir dakika, yanlış yazmışım arkadaşlar. Buraya üç yazacağız. Bu arada maddeleri ben direkt sizlere açıklama kısmında da vereceğim. Sağlıklı yemek yiyin ve düzenli olarak egzersiz yapın. Evet, mu- muhteşem bir tavsiye arkadaşlar. De, bak dengeli beslenmek, e, sağlıklı beslenmek ve egzersiz yapmak çok önemli. Yapılan araştırmalara göre düzenli olarak sağlıklı beslenmek ve egzersiz yapmak hem hafızayı geliştiriyor hem de I Q seviyenizi artırıyor. Boston Üniversitesi'nin, evet, illa bir yabancı bir üniversite olacak. Çünkü oralarda bu tarz araştırmalar yapıyor büyük ihtimal. Çünkü çok karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Boston Üniversitesi'nin yeni yayınladığı bir araştırmaya göre düzenli egzersiz yapmak beyin gücünün artmasına yardımcı oluyor. Ayrıca bazı yemekler diğerlerine göre I Q seviyesini arttırmak da daha etkili diyor. Örneğin brokoli severiz, ıspanak severiz. Ben yerim arkadaşlar, ıspanağı yerim de brokoli tam hatırlamıyorum. Brokoli, ha o şey miydi, mantar tarzı? Bir dakika lan bakalım, uzun mantar tarzı mıydı, öyle bir şeydi ya. Brokoli.
Brokoli az da olsa yerim arkadaşlar. Domates severim. Her sabah yerim. Kırmızı meyveler. Kırmızı meyveler derken elma mı? Kırmızı meyve. Başka ne var? Turp muydu? Turp da o, o pembeydi sanırım ya. Yo. Bordo muydu? Öyle, o renkte. Neyse. Omega üç yağı arada bir atınırım arkadaşlar. Yeşil, yeşil çay. Genellikle koyu çay içerim. Yeşil değil de siyah çay. Ve protein bulunan besinler beynin güçlenmesine yardımcı olur. Protein içinde bulunan amino asitler beyindeki sinir hücreleri dopaminin ve noradrenalin salgılanmasını sağlayarak beynin gün boyu tetikte olmasına yardımcı olur. Bak önemliymiş gençler. Bu arada bu okuduklarımı sizlere yanda paylaşırım. Ayrıyetten açıklama kısmına ekleyeceğim. Geldik bir diğerine, bilgili kişilere danışın. Bazen her merak ettiğimiz soruya cevap bulamıyor olabiliriz. Bu gibi durumlarda çevrenizdekilere danışmak ve sormak verimli olabilir. Fakat soracağınız kişilerin konuyla alakalı yeterli bilgiye sahip olduklarından emin olun. Çevrenizde çok fazla yanlış ve eksik cevaplar olabilir. Bu yüzden bulunduğunuz cevapların hepsini bilimsel bir açıklama olduğundan emin olmaya çalışın. Evet, diğer bir maddede, şimdi maddeyi söyleyemeyeceğim çünkü sayıları atlamışım ben arkadaşlar. Bu beşinci maddedeyiz büyük ihtimal. Zihniyetinizi geliştirin diyor. Yeni yapılan araştırmaya göre olayları bakış açınızdaki zihniyetiniz sizi sadece duygusal olarak değil psikolojik olarak da etkiliyor. Yaptığınız bir iş size zor veya sıkıcı geliyorsa bile yarı yolda bırakmaktansa sonra e, sonunu getirmeye başladığınız işleri tamamlamaya çalışın. Güzel. Benim de başıma geliyor arkadaşlar. Mesela zorlandığım bir konuda direkt e, bazen bırakabiliyorum. Ama bırakmamak gerekiyormuş. Beyni çok geliştiriyormuş arkadaşlar bırakmamak. Güzel. Beyin egzersizi yapın. Beyninizi güçlendirmek için beyin egzersizleri yapmayı deneyebilirsiniz diyor. Bilimsel olarak kanıtlanmış bu egzersizler hem hafızayı hem de I Q'yu geliştirmek için çok etkilidir. Evet, geldik en son ve bence önemli bir konu arkadaşlar. Güvenli bölgenizden çıkın diyor. Araştırmalar beynin en çok zorlandığı zamanlarda gelişme gösterdiğini ortaya çıkardı. Sahip olduğumuz yetenekler dışına çıkıp yapamadığımız veya yapmaya alışkın olmadığımız şeyler üstüne, üstüne yoğunlaşmak beyin gücünün artmasına yardımcı olacaktır. Özellikle yaşlılıkta beyni düzenli olarak zorlamak ve aktif tutmak sağlıklı ve güçlü bir hafızaya sahip olmak açısından çok önemlidir. Evet, bu yedi madde önemli arkadaşlar. İnşallah Türkiye'nin I Q ortalamasını yükselteceğiz. E, bu e, metni arkadaşlar açıklama kısmında da bulabilirsiniz.
O şekilde arkadaşlar. Evet, bir videonun sona geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Bu tarz videolar çok çok nadir gelecek arkadaşlar. Çünkü benim kanal tam o konseptle değil. Ben bunu takipçilerime paylaşıyorum. Ee, öyle yani. Size de denk geldiyse siz de tabii ki abone olup takipçim olabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Güzel, bu kadar da. Başka daha söyleyecek bir şey yok. Meksika'ya baksana. Görüşmek üzere. Bye bye.